Merhaba arkadaşlar. Bugün bana bu zamana kadar e, bu kitap hesabı özellikle işte Bookstagram açtığımdan beri en çok sorulan soruya ve aslında hiç bir videoyla ya da bir postla çok fazla paylaşmadığım bir bilgiyle geliyorum. Nasıl kitap okuma alışkanlığı kazanırız ya da ben nasıl bu kadar çok kitap okudum? Yani bu kadar kitap okumayı sevdim ve devam edebildim. Şimdi tabii o kadar eskisi kadar çok okuyamıyorum ama e, bununla ilgili hani çok böyle hani kesin herkesin işine yarayacak yöntemler mi emin değilim. Ama ben kendi gözlemlediğim ve mantıklı olduğunu düşündüğüm şeyleri size söyleme kararı aldım. Onlar da şöyle. Şimdi birincisi, herkes aynı tür kitap okumayı sevmez. Önce kitap okumayı sevmiyorsanız, yani okuyamıyorum, başında duramıyorum diyorsanız önce okumayı sevdiğiniz türü bulmanız gerekiyor. Yani bu kurgu olabilir, kurguysa da bunun fantastiği var, bilim kurgusu var, romantiği var. Yani bir sürü tür var. Ya da ne bileyim tarih üzerine kitaplar var, otobiyografi kitapları var. Yani bir sürü kitap türü var aslında. Önce okumayı sevdiğiniz türü bulmanız gerekiyor. Sonrasında e, okumayı sevdiğiniz türe göre tabii bu değişecek ama her gün biraz okumanız gerekiyor. Yani ilk başlarda her gün biraz zaman ayırıp ya ben kitap okusam düşüncesine girmeniz gerekiyor ve kitap okumayı sevdiğiniz ortamlarda kitap okumanız gerekiyor. Atıyorum mesela odanızda yatakta kitap okuyamıyorsanız, uykunuz geliyorsa yatakta okumayın zaten. Yatakta direkt yatağa uyumak için gitmek daha sağlıklı. Yatakta bir şey yapmamanızı tavsiye ederim. Ee, oturma odasında okuyun ya da ne bileyim işte bir çalışma masasındayken otururken okuyun. Bir yere çıkın, kafeye, bahçeye çıkın, orada okuyun. Yani hani bir yer bulun kendinize. Yani kitap okumayı daha sakin kafayla, daha mental olarak hazırken yapmak isteyebilirsiniz. O yüzden söylüyorum. Bu şekilde bir yöntem geliştirebilirsiniz. Ve hani dediğim gibi bu türle çok alakalı kısmına geliyorum. Ya mesela otobiyografi okuyorsanız günde iki yüz sayfa, üç yüz sayfa okumak yani herkesin yapabileceği bir şey değil. Az az okuyor olmanız sizin için zararlı bir şey değil. Az az da olsa devam etmeye çalışın. Yani ayda bir kitap bitirirsiniz belki ama bir kitap bir kitaptır. Anlatabiliyor muyum? Hani sayıya çok takılmayın. Bir yerden sonra başka türlere belki keşfedersiniz ilginizin olduğu. Onları daha fazla okursunuz. Bu şekilde bir şey söyleyebilirim. Ve sevdiğiniz türü bulabilmek için de mecburen e, farklı türlerde kitap okumayı denemeniz gerekiyor. Ama şimdi şunu diyebilirsiniz, belki okuduğum kitabı sevmeyeceğim, hani niye kitap alayım? E, bunun için de size tavsiyem kütüphanelerle kitap okumaya başlayın. Yani ilk okuma deneyimini kütüphanelerden ödünç alarak, kitap olarak, kitap alarak şey yapın bence. Çünkü böylece daha az maddi kayıp yaşarsınız ve kendinizi keşfetme, hani tür olarak, ilgi alanı olarak keşfetme şansınız olur.
Ve hani kütüphane, yani ilk kitap okumanın tadı orada daha çok çıkıyor gibi geliyor bana. Çünkü ben e, hani ailem, benim babam çok kitap okurmuş zamanında. Evde o yüzden çok fazla kitap vardı bir zamanlar. Hani onlarla başlamadım ama e, okulda işte okutuyorlardı. İşte onlardan birine, babamın kitaplarından bazılarını okumuşluğum var falan. Sonrasında hani ailem bana kitap almak istediğimde çok hani kitap almayalım sen kütüphaneden oku demişlerdi. Aslında iyi ki de demişler çünkü ben kütüphaneden okuduğum zamanki tadı hala hatırlıyorum. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Atıyorum seri bir kitap okuyorsunuz. Birinci kitabı aldınız okudunuz. İkinci kitap henüz işte okuyucu da başka birinde. Onu bekliyorsunuz falan. Yani o kitabın yeniden basılma sürecini bekliyormuş gibi ya da ne bileyim ne zaman denk geleceğinizi bilmediğiniz için onu bekliyorsunuz ve onu bulduğunuz zaman aha ikinci kitap gelmiş heyecanı çok güzeldi. O yüzden hani kütüphaneden okumanın tadı başka oluyor bence. Ha, burada da şu kaybı yaşayabilirsiniz. Kütüphaneden okumanın bir dezavantajı var. Her kütüphanede aynı olmayabilir ama hani benim gördüğümü söyleyeyim. Güncel kitapların çoğu olmayabiliyor. Yani güncel bir kitabı merak edip oradan bulamama şansınız çok yüksek. Ama en azından basılmış diğer kitapları hani okuma şansınız olabilir. O yüzden bence e, kütüphaneler başlangıç için en azından size tavsiyem bu şekilde başlamanız. Böylece dediğim gibi zaman e, açısından e, daha geniş bir zamana yayılsa bile bir birkaç hani seri açısından mesela bakıyorum zamana yayılsa bile okuma hızınız şeyiniz e, en azından maddi anlamda yani çünkü şöyle bir durum var, kitap fiyatları eskisi gibi değil, çok arttı. Yani bir kitabı almak okumak artık hani e, zorlaştı bence. Yani ben hatırlıyorum biraz daha kolay satın alınabilen bir şeydi kitap. Hani gene bir tık bir tık yüksek de gelse yani yine alırım ya ne olacak kafasında olabiliyordum. Ama şu an düşünüyorum mesela bir kitabı, yani mesela bir liste oluşturacağım zaman alışveriş sepetinde ya diyorum ki bunu şimdi okumak isteyemeyebilirim, çok acelesi yok, bu daha öncelikli. Hani böyle bir liste yapmak zorunda kalıyorum. Yani bunu daha öncelikli istiyorum, o zaman bunu önce alayım. Öteki bekleyebilir kafasında liste hazırlıyorum. Çünkü kitap fiyatları çok fazla. Hani bunu bildiğim için bir kitabı alıp beğenmeyip kenara koymak, ya en kötü ihtimalle tabii ki de kütüphaneye falan bağışlayabilirsiniz ama yine de başka seveceğiniz bir kitaba vermektense bu daha zararlı geliyor bana. Hani bir hayra sebep oluyorsunuz, o ayrı, bu açıdan bakıyorsanız tabii ki de çok doğru bir karar ama hani en azından sevdiğiniz bir kitaba para vermek daha az e, can yakıyor öyle söyleyeyim. Yani hani aldım yarısını bile gelemedim. Ben bu kadar para verdim, bu paraya seveceğim başka bir kitap bulabilirdim düşüncesi gelmesin aklınıza diye söylüyorum. E, Çünkü dediğim gibi alışveriş yapmak artık çok zorlaştı. Kitap fiyatları aslında bir yandan bunu da sorgulamamız <laughs> lazım. Kitap fiyatları neden bu kadar arttı? Ya tabii işin maddiyat hani e, gelir şey gelir diyorum yani maliyet boyutu falan da var ama e, yani buna yönelik hatta kolaylaştırıcı şeyler de yapıldı. İşte ciltli ciltsiz baskı, hani ciltsiz baskılar daha ucuz falan. Bu şekilde bir kolaylık da sağlandı ama yine de kitap fiyatları çok fazla olduğu için iyi düşünüp iyi karar vermek çok önemli geliyor bana. Ee, onun dışında dediğim gibi e, sevmiyorsanız o türü zorlamanıza gerek yok. Yani mesela bir kitabı yarım bırakabilirsiniz. Al, yani bunu kütüphaneden aldığınız zaman yapmanız daha kolay ama satın alıp yaptınız diyelim. Hani dediniz ki belki severim, kitaplığımda durur dediniz. Sevmeyip yarım bıraktığınız zaman hani ya ben kitap okuyamıyorum, yarım bıraktım, şuna bak falan demeyin. Demek ki o kitapla alakalı. Belki yazarın anlatımını sevmediniz. Yani o türü seviyor olsanız bile o yazarla barışamamışsınızdır. O anlatımla barışamamışsınızdır. Yani bunlar sizin kitap okumayı sevmediğinizi göstermez. Ben kitap okumayı sevmiyorum diyen bir insanın ben e, doğru türü, doğru yazarı, ne bileyim doğru zamanı bulamadığını düşünürüm hep. Çünkü her insanın okuyabileceğini düşünürüm. Bir şekilde o yolu kendi düzenini bulabileceğini düşünürüm. Yani yarım bıraktığınız zaman, yani asla bir kitabı yarım bırakmamalıyım şeklinde kitap okumayın asla. Çünkü kitabı yarım bırakmak da sorun değil. Yani bu olabilen bir şey. Çünkü dediğim gibi yazarın, her yazarın tarzı oluyor. Her yazarın bir anlatım şekli oluyor. Konusu oluyor kitabın. Yani bunlarla barışamayıp kendinizi o kitabın içine aktaramadıysanız o kitabı okumanız zor zaten. Yani bitmiş olsun diye bitirmeyin bir kitabı. Yarım bırakmakta sorun yok. Bununla da barışırsanız eğer kitap okumanız daha kolaylaşır. Çünkü mesela ben önceden şeydim. Ben de yapıyordum bunu. Ya bir kitap okuyorum mesela, çok sevmiyorum, sarmıyor. Yani bırakmak istemiyordum. Yani yarım bırakmayayım, o kadar aldım, ettim, işte ne bileyim o kadar beklettim okumak için. Ne bileyim işte şöyle böyle kendimce bahaneler sundum. Ama sonra dedim ki yani ya bu bir tane laf var, ona çok benziyor. Bir karpuz aldınız diyor ya da kavun diyor işte. Kestiniz, kelek çıktı. Gene de yemeğe devam edecek misiniz diyor. Bir yazarın sözü diye hatırlıyorum. Şimdi ona benziyor. Yani hani mecbur değiliz, anlatabiliyor muyum? Hani evet belki bir yatırım yapmış olacağız. Kütüphaneden alıyorsak kütüphaneye gittik, oraya üyelik yaptık. Ne bileyim işte bir emek verdik falan ya da para verdik kitabı satın almak için. Ama eğer kendimizi zorlarsak, yani seveceğimiz varsa da sevmeyiz. Ben onu düşünüyorum yani. Öyle bakıyorum olaya. Çünkü o kitabı bitirmeye zorlayacaksınız. Sonra diyeceksiniz ki ben bu bir daha kitap okumak istemiyorum. Yıldım diyeceksiniz belki de. Bunu sebep olmak istemem yani. Hani sebep olma, kendi kendinize buna sebep olmanızı istemem. O yüzden bu şekilde bir şey söyleyebilirim size.
Ee, ve dediğim gibi atıyorum bir yazarı sevdiniz, o yazardan devam ederek kitap okuma alışkanlığı kazanabilirsiniz. O yazarın diğer kitaplarını. Tabii eğer aynı türde yazıyorsa ya da aynı tarzda yazıyorsa özellikle tavsiye ederim. Çünkü hani farklı bir, atıyorum normalde romantik yazıyordur. Sonra bir fantastik kitabı olmuştur. Romantiği beğenirsiniz. Belki fantastik yazılışını beğenmezsiniz. Çünkü fantastiğe daha yeni başladığı için hani eksiklikleri vardır vesaire. Genelde burada Türk yazarlar için söyleyebilirim bunu. Ya da yabancı bir yeni yazar duydunuz mesela, işte kitabı çıktığı gibi alabilirsiniz mesela. Ben çünkü öyle yapıyorum. Bir yazar sevdiysem anlatımını ona güvenip kitaplarını alıyorum, devam kitaplarını ya da işte hani diğer çıkan kitaplarını. Bu şekilde bir şey söyleyebilirim size. Böyle böyle en azından hani sevdiğiniz yerden devam ede ede ve kendinize doğru zamanları ayıra ayıra e, bir şekilde kitap okuma alışkanlığı kazanabileceğinizi düşünüyorum. Bu konuyla alakalı çok söyleyebileceğim bir şey yok dediğim gibi. Hani dikkat edilebilecek noktalar bence bunlar. Umarım siz de kitap okuma alışkanlığınız yoksa bu yöntemlerden biriyle bile olsa kitap okuma alışkanlığı kazanırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.